Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bir haftalık bir şifa yolculuğuna adım atacağız. Bu çalışma bittiğinde enerjimiz daha yüksek, daha mutlu ve huzurlu olacağız. Bu çalışmayla hem şifalanacağız hem de evrenin işleyişiyle ilgili bilgi paylaşımı yapacağız. Hepimize şifa olmasını diliyorum. Birinci gün çalışmasına başlarken bu çalışma, bugünkü çalışma e, evrensel yasalarla ilgili bilgilendirme ve alan temizliği olacak. Hayatımız muhteşem bir sistemle işliyor. Biz farkında olalım ya da olmayalım, evrensel yasalar işleyerek bizlere yol gösteriyor. Bizler evrenin dilini anlamaya başladığımızda bu muhteşem yaratım gücünü bilinçli şekilde kullanmaya başlıyoruz. Sadece belirli yasaları bile anlamak, bunlara uygun yaşamaya çalışmak hayatımıza mucizeleri çekmeye yetiyor. O zaman hayatımızda birçoğunu ahlak olarak, doğru insan olmak için belirlenen erdemler olarak karşımıza da çıkan bu evrensel yasaları tanıyarak başlayalım. Birçok evrensel yasa var. Bugün biz yedi tane evrensel yasadan bahsedeceğiz. Özelliklerini aktaracağız. Uyumlu olabilmek için neler yapmalıyız? Bunlara bakacağız. İlk yasamız saf gizil güç yasası olacak. İkinci yasamız verme yasası. Üçüncü yasamız karma ya da sebep sonuç yasası olarak da geçer. Dördüncü yasamız en az çaba yasası. Beşinci yasamız niyet ve arzu yasası. Altıncı yasada bağımlı olmama yani soyutlama yasası. Yedinci yasada dharma veya yaşamın amacı yasası olacak. Birinci yasamız saf gizil güç yasası. Şimdi bu yasada der ki sistem, vücuda gelmenin yollarını arayan saf bilinç ve saf gizil güç tüm varoluşun kaynağıdır. Gerçek benliğimizin de bu saf gizil güçlerden biri olduğunu idrak ettiğimizde işte o zaman evrendeki her şeyi yaratan güçle birleşmiş oluruz. Saf bilgi, sonsuz sessizlik, kusursuz denge, yenilmezlik, sadelik ve mutluluk saf bilincin özüdür. Saf bilinç ruhumuzun özüdür. Bu yasa bizim öz itibariyle saf bilinçten oluştuğumuza dayanır. Sonsuz ve sınırsızdır. Bu bizim gerçek doğamızdır.
Gerçek doğamızı keşfedip gerçekte kim olduğumuzu öğrendiğimizde hayal ettiğimiz her şeyi gerçeğe dönüştürebiliriz. Çünkü biz geçmişte, şu anda ve gelecekteki sonsuz olasılıkların, sınırsız potansiyelin ta kendisiyiz. Bu yasayı ve kendimizi anladığımızda eleştirilerden etkilenmez, reddetmekten korkmaz ve kendimizi kimseden aşağıda hissetmeyiz. Ancak mütevazi kimseyi kendimizden aşağıda görmeyiz. Çünkü biliriz ki hepimiz aynı özden oluşuruz. Bu yasayı uygun şekilde yaşayabilmek, uygulayabilmek için üç tane madde sayabiliriz. Birincisi sessizlik ve meditasyondur. Her gün belirli bir zaman dilimini sessizlik içinde sadece var olmaya ayırarak saf gizli güç alanı ile bağlantıya geçebiliriz. Ayrıca her sabah ve her akşam yarım saatte olabilir, beş on dakikada olabilir. Belirli bir zaman tek başımıza oturup sessizce meditasyon yapmamız net bir şekilde uyumlanmamızı sağlayacaktır. İkincisi de doğaya dönmek. Her gün doğa ve canlılarla olan bağımızı güçlendirmeliyiz. Onların bilgeliğine tanıklık etmeli, sessizce oturup gün batımını izlemek, denizi izlemek, doğanın sesini dinlemek bile yeterli olacaktır. Üçüncüsü de yargılama. Yargılamayacağım. Her sabah güne, bugün hiçbir şeyi yargılamayacağım diyerek güne başlamalıyız. Gün içerisinde kimseyi yargılamamaya ve bunu kendimize hatırlatmalıyız. Bu bizim içimizdeki o net, güzel enerjiyi de korumamızı anda sağlayacaktır. İkinci yasamız verme yasası. Evren dinamik değiş tokuş yöntemiyle işler. Almak ve vermek evrendeki enerji akışının farklı yönleridir. Almak istediğimiz şeyi ne kadar çok verirsek evrenin zenginliğini de hayatımıza o kadar çok katmış oluruz. Evrende her ilişki alma verme üzerine kuruludur. Almak vermeye, vermek de almaya sebep olur. Almak ve vermek evrendeki enerji akışının farklı biçimleridir. Bunlardan birinin akışını durdurursak doğanın bilgeliğine müdahale etmiş oluruz. Ne kadar verirseniz o kadar alırsınız. Evrenin hareketinin hayatınıza akmasına izin vermiş olursunuz. Verme eyleminden sonra bir şeyi kaybetmiş gibi hissediyorsanız o takdirde gerçekten hissederek vermemişsinizdir. Bu durumda verdiğiniz şeyin bereketinde bir artış olmayacaktır. Unutmamalısınız. Bu yasada da en önemli olan niyetinizdir. Niyet her zaman için Alana da verene de mutluluk hissettirmelidir. Bu yasa bize der ki, neyi arttırmak istiyorsan ona uygun davran, onu uygula. Sevgi için insanlara sevgi ver, dikkat çekmek için başkalarına dikkat ver, anlayış istiyorsan başkalarına anlayış göster. Hepsi size verdikçe katlanarak geri gelecektir. Arzuladığınız şeyi vermeyi öğrendiğinizde sonsuz mucizeler hayatınıza akacaktır. Örneğin birisiyle tanıştığınızda içinizden ona sessizce minnetinizi sunabilir. Mutluluk, neşe ve tebessüm dileyebilirsiniz. Bu türden verme eylemi son derece güçlü ve etkilidir. Evrende sonsuz zenginlik vardır. Her konuda kendiniz için olduğu kadar başkaları için de arzuladığınızda bu bolluğu, bereketi, geri kalan her şey zaten size sistem tarafından verilecektir. Verme yasasını da hayatımıza uygulayabilmek için rahatlıkla üç tane madde ileteceğim. Birincisi, karşılaştığınız kişilere hediye, gülümseme ve minnet verebilirsiniz. Gün içerisinde karşılaştığınız kişilere çiçek olabilir, dua, iltifat gibi hediyeler verebilirsiniz. İsterseniz sadece içinizden de ona teşekkür edebilirsiniz. Güne başlarken kendinize bugün karşıma çıkan herkese bir şey vereceğim. Ve böylelikle hem kendimin hem de başkalarının hayatında mutluluk, bolluk ve bereketin artmasına, dolaşmasına izin vereceğim. Bu süreci başlatacağım diyebilirsiniz. İkinci olarak da şükretmek. Gün içerisinde her şeye şükretmelisiniz. Şükretmek hayatınızda mucizeler getirir. Aynı zamanda gün içerisinde size gelen hediye ve iltifatları kabul etmeyi öğrenmelisiniz. Güne başlarken yaşamın bana sunduğu tüm hediyeleri şükran içinde kabul ediyorum. Gün ışığını, kuş seslerini şükranla kabul edeceğim. Bana gelen hediye, dua ve iltifatları almaya kendimi açıyorum diyebilirsiniz. Üçüncü olarak da bütünün hayrını unutmamalısınız. Şefkat, ilgi, takdir ve sevgi gibi paha biçilemez hediyeleri almaya ve vermeye kendinizi adayarak bolluk ve bereketin yaşamımızda aktif olmasını sağlayabilirsiniz. Karşımıza çıkan her kişiye sessizce mutluluk, neşe ve sağlık dilemeye özen göstermeliyiz. Üçüncü yasa karma ya da sebep sonuç yasası. Her eylemimiz sonunda aynı şekilde bize geri dönen bir enerji alanı yaratır. Biz ne ekersek onu biçeriz. Başkalarına mutluluk ve başarı getiren eylemleri seçtiğimiz zaman karmamızın meyvesi de mutluluk ve başarı olur. Her eylemimiz sonunda aynı şekilde bize geri dönen bir enerji alanı.
Bu yüzden buna çok çok dikkat etmeliyiz. Herhangi bir olayda kendimize şu iki soruyu sormalıyız. Birincisi, bu seçimim olası sonuçları neler getirir? Bana bu seçimimin sonuçları neler olur? Cevap kalbinizden gelecektir. İkincisi de yapmak üzere olduğum bu seçim bana ve etrafımdakilere mutluluk getirecek mi? Bu iki soruda cevabınız huzur ve mutluluksa, cevabınız evetse seçiminiz doğrudur. Alacağımız kararları kalbimizin süzgecinden geçirmeliyiz. Kalbimiz sezgiseldir, bütüncül, bağlamsal ve ilişkiseldir. Geçmiş karmalarımız hakkında da yapabileceğimiz üç şey var. Birincisi karma borçlarını ödemek. Bunlar genellikle bilincine varmadan yaşadığımız durumlar oluyor. Bu durumlar acı verici olabiliyor. Sistem hiçbir borcun karşılıksız kalmayacağını bize, kalmaması gerektiğini bize hatırlatıyor ve hayatımıza gösteriyor, akıtıyor. İkinci olarak da deneyim haline getirmek. Bu deneyimden ne öğrenebilirim? Bunu neden yaşıyorum gibi sorularla çözümü bulup değiştirip dönüştürmüş olabiliriz. Üçüncüsü de ötesine geçmek. Yani meditasyon ile dönüştürmek, öze ulaşmak. Karma yasasını da hayatımızda pozitifte kullanabilmek adına üç tane e, madde söyleyebiliriz. Birincisi seçimlerimizin kontrolünü sağlamak. Seçimlerimizi bilinçli bir farkındalıkla yaparsak geleceğe güzel tohumlar ekmiş oluruz. İkincisi de seçimleri sınamak. Seçim yaparken kendimize bu seçimin sonuçları ne? Bu seçim bana ve seçimimden etkilenecek kişilere mutluluk ve e, tatmin getirecek mi? Bunu sormalıyız. Üçüncüsü de kalbin rehberliği. Seçimlerinizi yaparken kalbimizden rehberlik istemeliyiz. Ondan gelecek huzur ya da huzursuzluk cevabına göre yolumuzu çizmeliyiz. Dördüncü yasamız en az çaba yasası. Doğanın bilgeliği çabasız, dirençsiz ve kendiliğinden işler. Doğayla uyum içerisinde olduğumuzda bu yasa devreye girer. Bu yasa uyum ve sevgi prensibidir. En az çabayla amacınıza ulaşabilmeniz için eylemlerinizin temelinde sevgi olmalıdır. Başkaları üzerinde güç ve kontrol arayışında olmamalısınız. Ego için istenilen güç, para ve benzeri şeyler sevgi temeli olmadığı için gerçekleşmez.
En az çaba yasasının üç bileşeninden bahsedersek tekrar. Birincisi kabullenmek. Bugün insanları, durumları, koşulları ve olayları oldukları gibi kabulleneceğim demektir. Yaşadığımız an her şey olması gerektiği gibi olur. İkincisi sorumluluk. Bu yaşadığım anda her şey olması gerektiği gibi dememeliyiz. Yaşadığımız her şey deneyimlemeye ihtiyacımız olduğu için hayatımıza gelir. Suç ya da suçlu yoktur. Üç. Savunmasızlıktır. Savunmada olup başkalarını suçlarsanız ve anı kabullenip ona teslim olmazsanız eğer, yaşamınızda dirençle karşılaşırsınız. Kendinizi dirençsizliğe adayın. Akışta olduğunuzda en az çaba ile arzuladığınız her şey size gelecektir. Bu yasayı hayatımızda da uygulayabilmek için pozitifte kabullenişte olmamız gerekiyor. Ee, bazı pratikler yapabiliriz kabullenişle ilgili. Bütün insanları, durumları, koşulları oldukları haliyle kabul edeceğim. Yaşadığım her şey olması gerektiği gibi oluyor. Kabullenişim mutlak ve tam olacak. Yaşadıklarımı olmasını arzuladığım şekliyle değil, oldukları haliyle kabul edeceğim diyebilmeliyiz. Bunun yanı sıra sorumlulukla ilgili de yaşadıklarımın kendim dahil olmak üzere hiç kimseyi ve hiçbir şeyi suçlamamak anlamına geldiğini bileceğim. Problemler benim gelişmem için bir fırsattır. Savunmasızlık içinde bakış açımı, fikirlerimi savunmayı bir kenara koyacağım. Tüm fikirlere açık olacağım. Kimseye fikirlerimi kabul ettirmeye çalışmayacağım. Onları bunun için zorlamayacağım. Beşinci yasa niyet ve arzu yasası. Her niyet ve arzu yerine getirilmeleri için gerekli mekanizmayı kendi özlerinde barındırır. Niyet ve arzu saf gizil güç alanına dahil olduğunda sonsuz bir planlama gücüne erişir. Saf gizil gücün, yani bizim özümüzün bereketli toprağına niyetimizin tohumlarını ektiğimizde bu sonsuz planlama gücünün de bizim adımıza işlemesini sağlamış oluruz. Bu yasayı pozitifte hayatımızda uygulayabilmek için üç tane madde iletebiliriz. Birincisi arzu listesi. Tüm arzularımın bir listesini yapacağım. Sessizlik ve meditasyon pratiklerim öncesinde bu listeye bakacağım. Sabah uyandığımda ve gece yatarken bu listeye bakıp bu listede yazdıklarımın hayalini kuracağım. Bunlar hayatıma daha hızlı bir şekilde gelmelerini sağlayacak. İkincisi teslim olacağım. Arzularımı listeleyerek onları açığa vurmuş olacağım zaten. Evrenin yaratım gücüne teslim edeceğim. İster istediğim gibi, işler istediğim gibi gitmediğinde bunun bir sebebi olduğunu bileceğim.
Böyle bir durumlarda, bu tür durumlarda kendimi olumsuzluğa, negatif enerjilere çekmeyeceğim. Bana gelenin, sunulanın daha büyük planlar olduğunu, daha büyük güzelliklere sebep olacağını bileceğim. Üçüncüsü de anda kalacağım. Tüm eylemlerimde anın farkındalığı içinde olmam gerektiğini kendime hatırlatacağım. Anı olduğu gibi kabulleneceğim ve en derin, en büyük sevgiyle harmanlanmış niyetimle ve arzularımla bunları yaratacağım. Altıncı yasa bağımlı olmama, yani soyutlama yasası. Fiziksel evrende herhangi bir şey elde etmeniz için kendinizi ondan soyutlamanız, ona olan bağımlılığınızdan kurtulmanız gerektiğini ifade eder. Bağımlılık yoksunluk bilincinden kaynaklanır. Örneğin istiyorum kelimesi yokluktur. Soyutlama yasası gelişim sürecini hızlandırır. Kendinizi sonsuz olasılığa açmış olursunuz. Bu yasayı hayatımıza uygularken bağımlı olmamak, belirsizlik bilinci ve beklemede kalmamız gerekiyor. Bağımlı olmamak, kendimize bugün kendimi soyutlamaya, bağımlı olmamaya adayacağım. Yaşadığım şeylerin nasıl olması gerektiğine dair kendi fikrimi dayatmaya çalışmayacağım. Problemlere zorlama çözümler dayatmayacak ve dolayısıyla yeni problemlere de yol açmayacağım. Karşıma çıkan her duruma soyutlanmış, zihinsel olarak bağımsız bir bilinçle yaklaşacağım diyebiliriz. İkincisi belirsizlik bilinci. Belirsizliği kabullendiğimde çözümler problemin karışıklığın, düzensizliğin ve kaosun içinden kendiliğinden açığa çıkar. Belirsizliğin bilgeliğinde kendi güvencemi bulacağım diyerek sisteme bu mesajı iletebiliriz. Üçüncüsü de beklemek. Tüm olasılıklar alanına girdiğimde hayatım neşe, macera, sihir ve gizemle dolup taşacak. Bu bilinçte olacağım ve bu bilinci sürekli kendime hatırlatacağım. Son yasamız Dharma veya yaşamın amacı yasası. Herkesin bir yaşam amacı vardır. Başkalarına sunacağı eşsiz bir hediye veya özel bir yetenek gibi. Ve bu eşsiz yeteneği başkalarına hizmet adına kullandığımızda ruhumuzun coşku ile kanatlandığını, mutluluğa ulaştığını göreceğiz. Dharma'nın üç bileşeni vardır. Birincisi, her birimiz bir üst benliğimizi ya da spiritüel benliğimizi keşfetmek için buradayız. İkincisi, her birimizin eşsiz birer yeteneğe sahip olduğunu söyler. Üçüncüsü de insanlığa veya diğer insanlara hizmet etmeliyiz der bize.
Dharma yasasından en büyük faydayı sağlamak için yerine getirmemiz gereken yükümlülükler vardır. Birincisi, spiritüel pratiklerle egomun daha üstündeki üst benliğime ulaşmaya çalışmalıyım. İkincisi, eşsiz yeteneklerimi keşfetmeliyim. Üçüncüsü de kendime, insanlığa ne şekilde faydalı olacağımı araştırıp öğrenmeliyim. İçinizdeki ilahi gücü keşfedin. Eşsiz yeteneğinizi bulun ve insanlığa bunun aracılığıyla hizmet edin. İşte o zaman istediğiniz zenginliğe ulaşabilirsiniz. Yaratıcı ifadeniz diğer insanların ihtiyaçlarıyla eşleştiğinde bolluk ve bereket de kendiliğinden açığa çıkar. Spiritüel dünyadan fiziksel dünyaya akar. Şimdi evimizdeki, alanımızdaki tüm negatif enerjilerin, kararsız ruhların, psişik saldırıların, büyü, lanet gibi negatif enerjilerin etrafımızdan temizlenmesi, alanımızdan temizlenmesi, alanımızda huzur, mutluluk, bolluk ve bereket enerjisinin akması için çalışma yapacağız. Bu çalışmanın yapılması, alanınızın temizlenmesini ister misiniz? Bunun için lütfen evet deyin. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi ve en yüce şekilde alanımızdaki tüm negatif enerjilerin temizlenmesi, kararsız ruhların, psişik saldırıların, büyü, lanet gibi negatif enerjilerin, karma ve blokaj yaratan negatifliğin, bu enerjilerin alanımızdan temizlenmesi, Tanrı'nın ışığına gönderilmesi, alanımıza pozitif, mutluluk verici, bolluk, bereket enerjilerinin akması şu an enerjisinde talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Kendinizi imgeleyin lütfen. Bembeyaz bir ışık olarak kendinizi imgeleyin. Üstünüze bir bulut ya da bir şelaleden yemyeşil ya da bembeyaz bir ışık aktığını hayal edin. Evinizde bu ışığın, alanınıza bu ışığın aktığını hayal edin. Evinizdeki negatif olan tüm enerjiler, tüm size huzursuzluk yaratan enerjiler siyah bir bulut olarak toplanıyor. Bütün odalarınızı tek tek gözünüzden geçirin. Her odadan siyah bir bulut orta bir noktaya toplanıyor. Salonunuzdaki tüm negatif enerji toplandı. Yatak odalarınızdaki enerji de toplandı. Mutfağınızdaki, evinizin tüm alanındaki negatif enerjiler siyah bir bulut olarak orta alanda toplandı. Şimdi kendinizi imgeleyin. Vücudunuzdan simsiyah bir bulutun bu toplanan enerjiye doğru gittiğini imgeleyin.
Vücudunuza bakın. Vücudunuzda iğne, göz, nazar boncuğu, vücudunuzda olmaması gereken bir şey var mı? Vücudunuzda sarılı bir ip, eliniz kolunuz bağlı mı? Buna bakın. Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Bu noktada eliniz kolunuz bağlıysa bu güzel şifa enerjisiyle beraber elinizdeki o iplerin çözüldüğünü ve o siyah buluta doğru gittiğini görün. Vücudunuzda iğne ya da göz benzeri bir şeyler var mı? Böyle cisimler görüyorsanız, böyle maddeler görüyorsanız eğer, onların da Tanrı'nın şifa enerjisiyle beraber bu buluta doğru çekildiğini görün. Vücudunuzda hiçbir şey kalmayana kadar kendinizi imgeleyin ve görün. Evet. Tüm negatiflikler toplandı. Ve bu kara bulut Tanrı'nın, yaratıcının şifa enerjisiyle ışığa doğru çekiliyor. Yukarıya çekildiğini bu kara bulutun görün. Tanrı'nın ışığına gittiğini görün. Bu bulutun içerisinde, Tanrı'nın ışığı içerisinde siyah bulutun yok olduğunu görün, şahitlik edin. Evet, tüm negatif enerjiler Tanrı'nın ışığına gönderildi. Size bu enerjileri gönderen kişilere ya da sizinle ilgili negatif enerji çalıştıran kişilere hiçbir şekilde kızgınlık, öfke ya da kırgınlık duymayın. Tüm bu enerjiler, tüm negatif enerjiler Tanrı'nın ışığında değişip dönüştürülmesi adına gönderildi, şifaya açıldı. Kendinizi evinizde imgeleyin. Eviniz parlıyor. Bembeyaz bir ışık parlıyor, inci gibi. Siz de çok güzel görünüyorsunuz, parlıyorsunuz. İçinizde sevgi, aşk, mutluluk ve huzur, bu duyguları hissedin. Alanınızın temizlenmesi, vücudunuzdaki tüm negatif enerjilerin çıkması, temizlenmesi, Tanrı'nın ışığına gönderilmesi içinizde harika bir duygu yarattı. Şu an çok özgür hissediyorsunuz. Çok güzel olduğunuzun farkındasınız. Artık her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Elinizi kolunuzu bağlayan hiçbir şey kalmadı. Artık kendi gücünüzün, yaratıcının şifa enerjisiyle dolan bedeninizin farkındasınız.
Şifa olsun.